Übeyt Bey'in kiracıları geldi. Kadın pek güzel. Ay çok kasılıyor karı kendini beğenmişin biri. Ne iş yapıyormuş kocası? Üst, gizliymiş benden duymuş olma. Adamı yakından görmesem çatlarım. Seyit! Ne? Bana bir vodka! Ulan Seyit kapı kapandı be! Bende de anahtar yok! Ne yapacağız şimdi? Ne bileyim ben ne yapacağını, sok parmağını aç! Allah Allah! Seyit şu çöpümü döküver! Hangi elimle dökeceğim? Aa, bu da burnundan kıl aldırmıyor artık, almaya söylemezsem! Bir de selam söyle! Yaş! Kendi başını ye! Kusura bakmayın. Hoş geldiniz komiser bey. Hoş bulduk efendim. Ne diyor Seyit efendi? Vallahi benden duymadım. Bu karı her şeyi duyar. Hiçbir şey saklanmaz bu karıdan. Karı karı değil ki haber ajansı. Bir daha bu eve gelemezsin, hasır yiyici tembel herif! Üç yüz puan bile tutturamadın! Zaten içeri gir! Sen karışma Ol. hanım, boyuna bosuna bakmadan... ...Malboro içiyor her Önümü gör Zagar, yapma! Hep senin başının altında çıkıyor bunlar, sen de defolup gideceksin bu apartmandan! Hadi, hadi, içeri gir, ne olmuşsun? Kabak bizim başımıza patladı, Allah Allah! Sen verir misin Seyit Efendi'nin parasını? Ha tabii! temizlik için. Alırız canım, ne acelesi var? Olmaz öyle şey. Bu da taşıma için. Beni mahcup ediyorsunuz valla. Almazsan darılırım, al şu. Canım ne yaptık ki vazifemiz? Hatırım. Ya öyle mi? Çok teşekkür ederim. Güle güle oturun. Birazdan çağırırsam gelir misin Seyit efendi? Ne zaman emrederseniz hanımefendi. Bir şeyler aldıracağım. Derhal! Teşekkür ederim. Gel buraya şekerim! Bahşiş aldın ha! O kadar yük taşıdım ben! Ver o parayı bana! Niye vereyim? Sana ver o parayı bana diyorum! Katiyen vermem, benim hakkım! Tut şu parayı oğlum! Sana dur diyorum! Çok fena olacak! Ver o parayı! Ver! Ölürüm de vermem! Yakalayın! Ya, para. Yakalayın şunu! İbrahim ver parayı oğlum! Ha. Seni de kendisine benzetti! ...Buraya gel diyorum sana! Gitme lan Seyit, gitme! Başış değil bu! Kıçımızdan ter bunu kazanana kadar! Ben onu senden almasını bilirim! Bunu senin burnundan fitil fitil getireceğim! Sana vereceğime... yarım daha iyi! yaşa, yaşa, yaşa Seyit! Ya Seyit. Yaşa. <laughs> Aferin Seyide! Öyle sandığın kadar hıyar değil bu herif! Ama senin dişiliğine dayanamaz! Bunları boşuna getirdik. O kadar iyimser olma. Görürsün ne kadar kolay olacak. Bana bak. Ben bu karı koca numarasından pek hoşlanmam. Parasını alıyorsun. Parayla da olsa çekilmez. Ben bayılıyor muyum? Ev kirası, araba kirası... ...bu işi uzatırsak duman olurum. Apartmanın küfesini öyle yere vuramazsın. Ben bu kömürü taşımaya mecbur değilim. Hamal tutun. Eşek gibi mecbursun. O zaman hamal parasını alırım ama. Beş kuruş alamazsın. Kapıcı kanunda böyle bir şey yok. Bana işimi öğretme şair herif. Taşımaya mecbursun. Kaloriferci diye sana para veriyoruz. Kalorifercilik başka, hamallık başka. Sana iki saat mühlet veriyorum. İki saat içinde bu kömür taşınmazsa... ...Pılını pırtını topla git bu apartmandan. Yoksa attırırım seni. Attırılmış! Beni bu apartmandan attıracak, daha anasının karnından doğmadı! 30 bin lira hava parası saymışım ben bu apartmanın temeline! Efendim oğlum Seyit, çalış! Ha gayret he. Siz gidin ananızla eğlenin oğlum! Herifimi öldürecek bu Zafer Bey, kör olası. Ne oldu kızım Hacer? Allah cezasını versin şu herifin be, kocamın canını çıkarttı! Kim? Zafer Bey! Akşama gene süt, peynir mi yiyeceksin Übeyk bey? Yemek ne yapayım, ne yiyeceksin? Bırak şu Zafer beyi be kızım! Hee, anlamadı. Kapı, kapı! Sor bakalım kimmiş, hemen açma! Kim o? Benim, yeni kiracının! Yeni kiracının hanımı! Ha, sor bakalım ne istiyormuş? Ne istiyoruz hanım? Sağa getirmiş. Aç kızım, aç çabuk. Allah Allah! Dünyada böyle insanlar kalmış mı? Buyurun. <laughs> Günaydın efendim. Günaydın kızım. Sefa geldiniz. ama ne zahmet ettiniz. Rica ederim lütfen. O halde buyurun. Kız gel benimle mutfağa. Eşimin vefatından beri, şu Hacer'le Seyit'ten başka kimse çalmadı kapımı. Beni mütehassis ettiniz kızım. Estağfurullah! Ben komşuluktan hoşlanırım. Süt ister misiniz? Lütfen! Biraz daha! Teşekkür ederim. Kaç tane şeker? Şeker istemem. Geçen gün onu dedim Seyit'e. Çok şükür, itimat edilir bir kiracı geldi de... ...İçim rahat. Beyefendi vazifede mi? Ha, evet! işi var ama zevkli olsa gerek. Bazen günlerce gelmez Übeyit Bey. Sıkılıyorum doğrusu. Haklısınız. Çalışma odanız çok güzel. Her işimi buradan hallederim. Nasıl gitti? Çok iyi karşılandı. İhtiyar hiç de suratsız değil. Peki Paralar nerede? Elinle koymuş gibi bulacaksın. Ya. Yerde toz bile kalmayacak. Yok ananın öre kessin. Duydun mu? Duydum bayım. Toz bile bırakmayacağım yerde. Sonra sabunla yıkayacaksın oraları. Baş ne? Utanmasa yala diyecek pezevenk.